Herkese selamlar kankalarım. Bu videoma hoş geldiniz. Hatta uzun bir süre sonraki ilk videom gibi ya bir videoma hoş geldiniz. Ya biliyorsunuz bayağıdır ben YouTube'a video çekmiyordum. Bıraktığım gibi bir şeydi. Artık devam etme kararı aldım. Yani bu tarz videolara, eski videolarıma devam edeceğim. Tasarım eğitimleri konusunda arkadaşlar. Şimdi bu uzun sürenin dönüşün ardından biliyorsunuz ki ben bu logoları, tasarımları yaparken bir tane uygulama yapıyordum, ps Touch diye. Bu uygulamanın indirim, yani nasıl indirilecek, nasıl kullanılacak, nasıl kurulacak, bunu da kartlarda bulabilirsiniz, yukarıdaki kartlarda.
Ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Şimdi bu videomda da bu uygulama nasıl kullanılır size basit yollarını öğreteceğim. Hemen o zaman bir videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar açtınız uygulamayı. Hemen bir boyut da oluşturdunuz. Hatta oraya da şuradan gireyim. Şu an size böyle boş bir ana sayfa açılır. Oradan sonra bu aşağısına basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü şeydi, tabi İngilizce bu. İngilizce bilmiyorsanız en azından çeviri falan kullanın. Ya da direkt gördüklerinizle de yapabilirsiniz. Yani pek gerek yok. Şimdi buraya bastınız. Bu en üsttekine basarken direkt sizi kütüphaneye atıyor. Yani galerinize atıyor. Bu aşağıdaki size paralı bir şey gibi, aynen. Direkt internetteki kredi kartı atıyor. Yani internet lazım. Buna bastınız zaten kameraya direkt yansıtıyor. Çektiğiniz şeyi koyuyor. Buradan da arkadaşlar gördüğünüz gibi boyut oluşturabiliyorsunuz. Buradan hemen bir tane bir logo boyutu oluşturun. Tabii kare olacak. Bunun için size bağlı ne kadar oluşturacağınız. Şimdi böyle bir şey açıldı diyelim. Sizde oluşturduğunuz yerde, alanda gördüğünüz gibi karede. Şimdi buraya nasıl arka plan vesaire ekleyeceğiz. Materyaller falan, katmanlar. Şimdi şu sağ en alttaki olan butona bir tane basıyoruz. Klasör gibi bir şey var. Sonra orada en sağdakine basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi artı bir şey var. Buna bastıktan sonra burada photo layer diyoruz. Sonra bir daha photo library diyoruz. Yani kütüphaneye atıyor. Buradan istediğiniz, yani eklediğiniz ne varsa ona gidiyorsunuz. Mesela şurada benim bir tane şu arka planım vardı. Bunu ekliyorsunuz. Evet, bu ara zaten direkt ekliyorsunuz. Sonra böyle işte tutup tutup yerlerini falan değiştirebilirsiniz. En sağdaki tike de basıp gördüğünüz gibi o tarafları kesiyor, yan tarafını. Sizin ortaya ayarladığınız yeri koyuyor. Şimdi bunu da yaptınız diyelim. Tekrardan buradan aynı şekilde, hatta bakın empty layer deyince böyle boş bir tane layer çıkarıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabi bunları nasıl sileceksiniz? Mesela yanlış yaptınız, sileceğim diyor. Artının yanındaki olan yere basıyoruz, katman yerine. Buradan gördüğünüz gibi çöp kutusu var arkadaşlar. Ona basıp silebilirsiniz istediğiniz gibi kankalarım. Sonra bir de aynı artıya basıp buradan photo layer falan yapabilirsiniz. Veya bunu çoğaltmak istiyorsunuz bu katmanı. Bir tane eklediniz. Evet, böyle galeriye gidip ekle ekle uzun sürer biliyorsunuz. Tabi bunu da yapmakta siz üşenirsiniz. Gerçi ben üşeniyorum tabi, size bağlı bir şey. Üşendiniz diyelim, bunu yapmaktan kısa yolu var. Hemen aynı şekilde artı butona basıp buradan duplicate yapıyoruz. Yani kopyalıyoruz. O tarzı iki katı yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar bunu da yaptık diyelim. Şimdi size şu yukarıyı gösterelim. Zaten en sağda gördüğünüz gibi geri tuşu var. Buraya basıp geri alıp ileriye falan hareket ettirebiliyorsunuz. Onun yanındaki bunun gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Buradan crop image direkt böyle koyduğunuz resmi böyle kırpabilirsiniz. Hemen gördüğünüz gibi kırptınız. Alanı falan küçülttü. Böyle tekrardan geri gidelim. Sonra image boyut, yani image size. Buradan işte koyduğunuz sizin böyle hani ilk başta oluşturduğunuz alanın boyutunu falan ayarlıyor. İkinci de koyduğunuz işte yer falan döndürüyor alanı. Aslında bunları pek fazla kullanmanıza gerek yok. Yani ihtiyaç olmadığında. Burada bir de text var. Yani buradan isterseniz Pixel Lab'dan değil de direkt bu uygulama üzerinden de yazı oluşturabilirsiniz. Ama bunun sadece fontları falan az. Yani değişik. Siz tabi bunu da deneyebilirsiniz. Yani kafanıza göre hangisi daha kolaysa. Onun yanındaki transform'unu da arkadaşlar eklediniz. Yazı eklediniz veya başka bir şey eklediniz diyelim. Hatta şunu şöyle küçük yapalım. Aynen buradan transform yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yerini falan değiştiriyoruz. Hareket et, yönlendir tarzı bir şey. Sonra warp var. Bununla da istediğiniz şekilde şöyle yön verip şöyle mesela bunu yazılarda falan kullanmak için, eğim falan vermek için gördüğünüz gibi şöyle değişik bir şeyler kullanabilirsiniz tabi. Sonra bundan artı fill ve stroke. Zaten bu genelde renk seçim falan aynen. Burada arka plan renklendirmek için falan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra onun yanındaki gradient. Bu da direkt yani iki farklı yazı türü. Mesela yazıya iki farklı bildiğiniz gibi yazı falan ekliyorsunuz. Renk ekliyorsunuz. Onu da işte yazının üzerine ekleyebilirsiniz. Onu ekledikten sonra fade var. Bu da gördüğünüz gibi şöyle bir tarafı kesiyor gibi böyle blurluyor, parlattırıyor gibi bir efekt veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tabi sizin verdiğiniz aşağıdaki yerlere bağlı. Ondan sonra lens fill falan var. Şöyle yuvarlak yerlere taşıyorsunuz. Oraya lens falan veriyor. Bunları yaptık. Mesela bu tarafı gerisine gerek yok zaten. Kamera fill diyor. Onda zaten direkt kamera. Ondan sonraki anda da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü efekt var. Buradan istediğiniz efekti ekleyebilirsiniz. Bunları şimdi ben tek tek deneyemeyeceğim uzun olduğu için. Siz tabi bu uygulamayı indirdikten sonra ekleyebilirsiniz. Mesela şu arkadaki şeye gördüğünüz gibi blur verebiliyoruz. Bunu verdikten sonra zaten burada full efektler verdik diyelim. Böyle kalsın. Tabi siz yazı arkaya mesela yazı eklediniz iki tane, arkasındakini blur verip daha güzel şeklini yapabilirsiniz. Onun yanındakine gelirsek burada da aynı şekilde efekt gibi gördüğünüz gibi arka planın rengini falan vesaire yapıyor. Gördüğünüz gibi parlaklığını, konsantrasyonu falan arkadaşlar. Otomatik face falan var. Yani otomatik renklendiriyor gördüğünüz gibi. Hatta şunu da vererek bu tarz bir şeyler oluyor. Onun solunda da arkadaşlar gördüğünüz gibi kes var, kopyala var, sil var, tümünü seç falan var. Gördüğünüz gibi böyle yapınca zaten o geldiğiniz malzemenin üzerine geliyorsunuz, böyle yapıyor. Hatta arkadaşlar Eğer bu videoda evet biraz ya anlamadıysanız diğer ps Touch logo yapım videolarımdan arkadaşlar bir şeyler öğrenebilirsiniz. Hatta bu videoyu izledikten sonra o videoya gidip oradan da kısa bir şekilde logo yapmayı öğrenebilirsiniz. Yani anladınız mı, yapabiliyoruz mu falan tarzı. Sonra en alt solda da arkadaşlar gördüğünüz gibi eşyalar var. Seçme aletleri. Sonra gördüğünüz gibi boyama şeyleri falan var. Fırçalar var. Close stop falan var. Dokunma falan. Ondan sonra da en soldaki donaya bastıktan sonra save deyip arkadaşlar yaptığınız projeyi kaydedebilirsiniz. Benim PS Touch'ta anlatabildiklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım siz de videoyu beğendiğiniz sayıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğitim videolarımda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.